Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda düğüne gideceğiz ve e, kombi, makyaj, saç, takı, toka her şeyi sizlere göstereceğim. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar bir de e, şey mesela e, ben düğün salonuna gittiğimde arkadaşlar şey yapacağım. Ne diyeyim mesela e, oranın şeyini kısa bir video olarak çekeceğim arkadaşlar. Bu arada size bir şey göstereceğim. Gelin. Diyorsunuz ki arkadaşlar bu akvaryumumuzda neden bir sürü balık vardı. Şöyle ben hani akvaryum videosu çekmiştim ya bir tane böyle kısa. Her şey demiştiniz ki onda çok balık vardı falan demiştiniz işte. Neden balıklar burada azaldı dediniz. Onu da akşam makyaja bakın anlatacağım. O zaman videoya geç. Arkadaşlar ben şimdi kombinim giyip geliyorum o zaman arkadaşlar. O zaman halaya edere gidiyorum. Merhabalar. Ben video kapatmaya geldim. Şimdi Ecrin giyip geliyor. Fıtı fıtı fıtı. Ecrin geliyor. Sakın Ecrin beni söylemeyin, tamam mı? Şşt, yoksa size kızarım ha. Ecrin geliyor, ben kaçıyorum. Ben geldim. Ne? Ne dediniz? Parmak mı geldi? Ne dedi? <gasps> O şimdi görür. Parmak! Gel buraya. Sen niye beni şikayet ediyorsun? Nasıl şikayet etmedin? Yalan söyleme. Bak şikayet ettim, bak yalan söyleme.
Ettim.
Niye diyorsun?
Canım istedi.
Bak başlarım senin canına, yapma öyle bir şey bir daha. Git şimdi.
Bana ne bana ne yapacağım.
El git.
Gitmeyeceğim.
Git el. Evet arkadaşlar o zaman şimdi makyaja geçiyoruz. Kısa bir dizi yaptık. <laughs> Şimdi makyaja geçiyorum. Şişmiyor neyse. Geldim. Arkadaşlar e, banyoya geldim daha rahat yapalım diye. Şimdi makyajımı yapacağız. İlk önce şuradaki tacı alayım. Uy. Dişlerimi de fırçalarız birazdan. Arkadaşlar benim yüzümde makyaj vardı arkadaşlarıma giderken ama biraz daha renkli makyaj yapacağım için şimdi e, makyajımı silip geliyor oraya. O zaman makyajımı hemen silmek için ıslak mendil alacağım. Bekleyin, geliyorum. Geldim. Hemen makyajımı sileyim arkadaşlar. Ay. Bir sürü aldım. Bak güzel. Ha buraları niye sürüyoruz? Fondöten falan yok bu arada yüzümde. Sadece şey var. Hmm, krem sürüyorum ya arkadaşlar, krem. Şimdi nemlendirici süreceğim. Bugün arkadaşım doğum günü kutladım. O yüzden yaptım makyaj. <gasps> Bir tane kirpik çıktı ama elif. Gözüme kirpik. Gözüme bir şey kaçtı. Uf, çok acıyor. Ya bu rimeli ben ıslak mendil çıkamıyorum da arkadaşlar. Şimdi bak nasıl çıkaracağım.
Ağlattım bana. Ay bir dakika. Kız bu ne? Oy. Kız. Görüyorsunuz ben size. Ay bu ne? Bir sürü çıkıyor. Hala çıkıyor bu. Oha ben ne kadar sürmüşüm. Aceleyle yaptığım için geç kalıyorum arkadaşlar. Aceleyle yaptım makyajı. O yüzden çok gelmiş herhalde. Bakayım. Ya ben arkadaşlar ben şu adam akıllı silip geliyorum ya aynada. Hemen geliyorum, bekleyin, kapatayım şunu. Sizin için bir saniye, benim için bir saat. Gloss'la kapatalım. Geldim. Arkadaşlar yüzümü iyice yıkadım. Bir dişlerimi de fırçaladım. Arkadaşlar ruj, sür, ruj süreceğim arkadaşlar. Sonra rujum gitmesin diye dişimi de fırçaladım. Yüzümü yıkadım, dişimi fırçaladım. Şu an arkadaşlar tertemiz. Tam uykuluk vaktim ama neyse. Saat yedi arkadaşlar. Bu arada saat kaç hemen onu da söyleyeyim. Ha. on bir dakika var. Allah. Neyse ben iki dakikada makyaj yapmışım. Arkadaşlar ilk önce kaşlarımızı bir yapalım. Yakın bir dakika. Ay. Yapayım şöyle. İlk önce kaşlar yapayım ben. Bakın. Boyandı biraz çıktı. Arkadaşlar şey kenarda ayna var. Oradan yaparak bakıyorum ya o yüzden. Yapayım ben arkadaşlar bir dakika. Bakın. Hı. Oldu. Şimdi şöyle diyeyim. Hani arkadaşlar şuralarda yeşillikler var ya. Şuradan yeşil mi eklesek? Bakın çok benziyor. Ama öyle aman aman yeşil. Çok hafif. Bence ekleyelim. Yani fırçam nerede benim? Sulu boya fırçam. Fırçam. Neyse. Elim yok. Elimle yaparız. Allah el vermiş. Açık mavi sürdüm. Çok açık bu arada. Sadece beyazlık bırakıyor. Sim bırakıyor hafiften. Bunu yapacağız ben. Üf, çok güzel. Neyse. Bir dakika arkadaşlar ben fırça alıp geliyorum. Bu arada süremiyorum. Hemen fırça alıp geliyorum. Aldım. Bu arada arkadaşlar aynamı da göstereyim bakın. Bakın çok güzel. Böyle. Fırçamı da aldım. Geldim. Şöyle uygulayayım. Hemen arkadaşlar aynamı şuraya hemen bir dizayn edeyim. Şöyle. Evet. Çok iyi duruyor şu an aynamız. Başlıyor. Ama arkadaşlar ben buraya bakıyorum arkadaşlar daha çok. Aynaya çok bakmam. Neyse aynaya bakarız artık. Ay bismillahirrahmanirrahim. Tam da kameranın önünü. Neyse. Burası e, yakın çeken. Ya şurayı bize. Allah için ya.
Hı, açık mavi alıyorum. Hatta göstereyim arkadaşlar. Bir tane şurada açık mavi alıyoruz. Siz görüyorsunuz arkadaşlar onu. Güzel. Tamam. Hatta şöyle mavi, biraz daha mavi ekleyeceğim arkadaşlar. Mavi çok güzel arkadaşlar. Buradan beyaz simler var. Mavi görünmüyor. Ay elimle daha güzel uygulanıyor kız. Hı, tamam. Ay çok güzel oldu. Hiç yeşil sürmesem mi? Hafiften maviliğini ver. Ama görünmüyor kamerada ama hafiften mavilik verdi bu arada. Arkadaşlar. Düğüne gidiyorum arkadaşlar ben bugün. Aslında normalde arkadaşlar ben beyaz bir elbise giyecektim ama e, o beyaz elbise önüne arkadaşlar bir leke gibi bir şey gelmiş arkadaşlar. O yüzden giymeyeceğim onu. O yüzden. Ondan yeşil aldım arkadaşlar, görüyor musunuz? Hafiften şu çok az. Bu arada tacımın rengi yeşil. Şu kenarlara. Şu. Başka parmakla dağıtıyorum. Çok dokundurdum sadece bakın. Çok hafif bir yeşillik var. O kadar çok da renkli istemiyorum. Çok güzel olur. Hemen biraz fırçayla yayalım. Yeşilliği şöyle. Güzel. Acaba şey mi yapsak arkadaşlar? Şu yeşil var göz pınarımı ay mük olarak hemen konduralım. Hemen. Ha bu arada ben göz pınarımı nerede kullanıyorum biliyor musunuz? Ay ben nemlendirici sürecektim ama boşver. Ya da süreyim birazdan dur. Kale, kalemim vardı arkadaşlar. Ben bu kalem kullanmıyorum arkadaşlar. Ve bunu yani kullanmıyorum derken mürekkep bitmiş. Ben bunu çıkartmam arkadaşlar. Ucuna ne koydum biliyor musunuz? Var mı burada onda? Ha şundan koydum bakın arkadaşlar ucuna. Şundan koydum arkadaşlar. Ya da bununla yapalım arkadaşlar. Kalemle hiç yapamayacağım. Şimdi kapat. Nerede yeşil? Ha burada. Ucuna arkadaşlar şöyle yeşillik aldım. Bunu biraz dikkat yapmam lazım. Hemen aynı bir. Bir dakika arkadaşlar. Ay çok güzel. Bayağı iyi oldu bu arada arkadaşlar. Bir dakika lan bunun bir inceydi. İki saniyeymiş. Diğeri herhalde ince neyse. Arkadaşlar ben bunu şu büyük aynada yapıp geliyorum. Bekle hemen yapıp geleceğim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar, yaptım bakın. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kameradan biraz soluk görünüyor, bayağı iyi oldu arkadaşlar. Çok da renk yapmadım bu arada. Arkadaşlar hani benim bir tane far paletim var arkadaşlar. Şu renk kalan tane glitter var. Onunla birazcık hafiften alıyorum arkadaşlar parmağımı hafiften. <laughs> Glitter serim biraz. Biraz şöyle, şöyle of, uygulayalım. <gasps> Çok gitti. Çok gitti.
Aynam nerede? Ayna yok lan. Ha, ayna burada. Ay, her yer dağıldı. Neyse dur. Şunları bir hafiften aşağı yayayım peçeteyle. Ay bu ne? Peçete yayılır mı lan? Ben manyağım he. Hadi çık. Allah için ya. Bu arada bütün annelerimizin anneler günü kutlu olsun. Ben telefonumu şarj takacağım. Bir dakika lan. Telefon şarjım bitti benim. Az şey, ekranı şey oldu, kısıldı. Bir dakika arkadaşlar. Yo kırk üç. Niye ekranı böyle kısıldı bunun? Arkadaşlar bu arada annem dedi yedi buçukta gideceğiz. Ben o yüzden birazcık hızlı hazırlandım. O yüzden rahat rahat yapabiliriz arkadaşlar. yedi buçukta gideceğimizin haberini aldığıma göre rahat rahat yapabilirim. August Weller. Biraz arkadaşlar sanki bu şeymiş gibi şöyle burma. Çok güzel oluyor arkadaşlar böyle. Bir dakika arkadaşlar. Bayağı iyi oldu. Bayağı iyi oldu. Şöyle hafiften arkadaşlar. Arkadaşlar aynaya eğiliyorum bu arada. Bu da bitti. Ha, göz makyajı okey ya. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Bu arada bayağı iyi oldu. Şimdi e, rimel süreceğim. Evet, rimel. Çok düşündüm. <laughs> Çok düşündüm. Niye bu kadar düşündüm? iki yüz de verdim bu rimelimi. Çok güzel sürüyor. Öf, ablanız yap. Bu arada herkes yaşını yorumlara yazsın. Merak ettim. Bakalım. Bakın şey yazın mesela. Mesela ben on üç yaşındayım. Videoyu izledim. Videoyu izledim. on üç yaşındayım yazın bakalım arkadaşlar. İzleyip izlemenizi öğrenelim. Ve abone misin onu da yazın arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar abone olanlar aşağı yorumlara yazsın. Hepsinin ismini okuyacağım. Hop hop eder mi? Bir kalp kaç beden giyer? Orada var mı bana? Acayip iyi oldu. Acayip iyi oldu arkadaşlar.
Ama arkadaşlar burada yapmak çok zor ya. Ne yapsak? Neyse bitti zaten makyaj. Bir ruj süreceğim bitecek. Ama arkadaşlar burada yaptırmak. Ay arkadaşlar şu aynayla yapacağım. Bir saniye yapamıyorum yoksa. Hı. Hı. Üf. Ablanız profesyonel ya. Neyse. Kendim kadar önemli. Biraz allık süreceğim arkadaşlar. Şimdi bakayım. Şimdi arkadaşlar allık sürelim. Hı. Çok tatlı oldum. Zaten tatlıyım. Biraz kremsi bir allık arkadaşlar. O yüzden böyle krem gibi. Ya. Bakayım. Akar birkaç beden. Ay şurası olmamış kirpiğimin şurası. Bakın arkadaşlar şurası açık kalmış. Oraya yapalım. Allah be. Yine orası kapı açık kal dur. Ay. Ay. Aa, çok güzel oldu. Ya bu ekran niye kapanıyor? Bir dakika arkadaşlar. Hı, bakayım. Dudağımı arkadaşlar şimdi ıslattım hafiften ıslak mendil. Şimdi dudak kalemine geçelim arkadaşlar. Küçük bir dudak kalemi var benim. Gloss geçelim. Tamam. Nem nem nem.
Oldu arkadaşlar. Şimdi o zaman saçımıza geçelim arkadaşlar. Çok az kaldı çünkü annem beni çağırıyor. Hemen saçımı yapıp gitmemiz lazım. Hemen bay bay. O zaman arkadaşlar saçımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Burayı böyle lastikle bağlayacağım. Burada öreceğim veya başka bir şey yaparım. Arkadaşlar şimdi hemen devam et çocuklar. Şaka. Bir dakika arkadaşlar. Tokalarım da arkadaşlar bu renk. Böyle çok güzel arkadaşlar, ten rengi, yavru ağzı, kaşım şey. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle bir tutam alıyorum. Ben bayağı bir tutam aldım. Şöyle fön tarağıyla. Ay ay neyse bir şey olmaz. Hep yüzüme. Bu arada arkadaşlar şuralarını böyle böyle kıvırıyorlar ya, hani öyle bir şey yapacağım. Yapabilirsem eğer. İnşallah yapabilirim. Ay. Hiç yormayacağım arkadaşlar. Bu şekilde bırakacağım. Bu çok şirin duruyor. Ben bu saç modelini bayağı sevdim bu arada. Bayağılardır yapıyorum arkadaşlar. Bayağı gündür yapıyorum. Bugün yaptım. Ondan sonra önceki gün yapmışım. Bayağı yapıyorum bayağı. Güzel yani. Bir de çok şirin duruyor arkadaşlar. Şimdi buraya da yapalım. Bismillah. Bismillah. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ama yani. <laughs> Şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Bidi bidi bidi. Şu anda arkadaşlar yaptım. Hadi şurası da. Ay, şu bir tane daha. Eh, tamam. Çok şirin bir saç yaptım. Ay. Bak şimdi burayı tutuyorsun ya. Kaç defa sürer orada var mı bana da yer. Aşk kaç beden giyiyoruz. Diş fırçası lazım. Böyle kullanılmayan bir diş fırçası. Kullanıl yani kullanmayan hiç kullanmadım. Aldım arkadaşlar sadece saçımı yapmak için. Arkadaşlar bu biraz zor. Şuraları falan böyle kıvıracağım. O zaman buraları falan kıvırıp geliyorum.
Ben, gel, ben geleyim. Arkadaşlar normalde ben saçımı çok güzel bir şekilde kıvırabiliyordum şuradan ama mesela kıvıramayacağım. Sadece buraları topladım bir şekilde. Böyle oldu arkadaşlar. Arkadaşlar burayı örersem örerim. Örmez. Büyük ihtimal böyle kalacak arkadaşlar. Örmeyeceğim. Ee, videoma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsunuz. Arkadaşlar bu arada e, kolye olarak da bunu takacaktım normal arkadaşlar. Ama e, kolye olarak hiçbir şey takmak istemiyorum arkadaşlar. Ama belki yok ya, hiçbir şey takmayacağım arkadaşlar. Size çok çok seviyorum arkadaşlar. Ee, videoma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer ki böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlara yazın. Size çok çok seviyorum. Bay bay. Ay bismillahirrahmanirrahim. O zaman ben gidiyorum. La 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 la.